Aleminin Ragıp Kandilini, kut, kandilini kutluyorum. Ee, bizi sizlerle buluşturan, basınla buluşturan, halkımızla buluşturan, öncelikle il yönetimimize, ilçe yönetimlerimize, tüm sivil toplum örgütlerine, halkımızla yürütülen eğilim yoklamasında tüm arkadaşlarımıza büyük bir destek sunan halkımıza teşekkür ediyoruz. Tüm arkadaşlarımızla birlikte bize düşer onların bu istemlerine elimizden geldiği ölçüde yardımcı olmak, cevap olabilmek bizim en büyük istememiz ve mutlaka bunu başaracağız. Değerli arkadaşlar, yerel yönetimlerle ilgili şimdi bir sistem, şimdi bizde merkezi otoriter tekçe anlayışın, yani bugüne kadar ağırlıklı bizi yöneten sistemin son yirmi bir yılda A K P M H P koalisyonunun yerel yönetimlere bakış açısı, ekonomiye bakış açısı neyse, eğitime bakış açısı neyse, sosyal yaşama bakış açısı neyse, sağlığa bakış açısı neyse, yerel yönetimlere de bakış açısı ondan çok farklı değildir. Şimdi merkezi otoriteye bağlı, kişinin iki dudağı arasındaki bir yönetime esas alan yerel yönetimler. Şimdi bizim yerel yönetim anlayışımız ademi merkeziyetçiliğin geliştirilmesi, yani yerinden yönetimin güçlendirilmesi, yerinden yönetimin güçlendirilmesi de yalnız bizim meclis üyelerimizle, belediye eş başkanlarımızla değil, tüm sivil toplum örgütleriyle ortaklaşarak, ortak karara dönüştürerek yapılacak hizmetlerin belirleniyle çıkanlar bu halkı yönetmeye talip olmamalıdır. Biz açık ve net, açık ve net tüm kaynaklarımız İller Bankası'ndan gelen kaynaklarla yerel kendi belediyemize ait olan kaynakları bu halkın yararına en verimli biçimde kullanma sözü veriyoruz. Birlikte kararlaştıracağız, birlikte vereceğiz. Biz bu kaynakları birilerinin rantına peşkeş çekmeyeceğiz. Birilerinin şirketini zengin etmek için kullanmayacağız. Bu muslukları biz halka akıtacağız. Halk bize şu görevi verdi, diyor ki bu belediye halkın sofrasıdır. Bize, tümümüze şu görevi verdi. Bu sofraya sizi davet ediyoruz. Gelin birlikte yönetelim. Biz de bu daveti kabul ettik. Halkımızla birlikte bu sofrada oturacağız. Halkımızla birlikte bu ülkeyi yöneteceğiz. Bunun dışında olan hiçbir yaklaşım bizler tarafından kabul görmeyecektir.
Değerli arkadaşlar, bizde klasik belediye anlayışı kesinlikle olmayacak. Biz bu şehrin şehri eminleriyiz. Bizim sorunlarımız, sorunlarımız yalnız başına kanalizasyon, içme suyu, yeşil alan, mimari durum değil. Böyle klasik belediye anlayışını biz reddediyoruz. Urfa sınırları içerisinde her yer bizim müdahale edeceğimiz alanlardır. Bunlar belediyenin asli görevleridir. Sosyal belediyecilikte eğer Urfa'da kadın cinayetleri artmışsa, gençlerimiz umutlarını yürütülen ekonomik sebeplerden dolayı, siyasi sebeplerden dolayı, rantçı anlayıştan dolayı umutlarını yirmi yaşındaki gençlerimiz kaybetmişse onlara umut olmak bizim sorunumuzdur.